Deneme 15'teyiz arkadaşlar. Soru 1, rasyonel sayılarla ilgili yine uygulamalı bir soru. Dik dairesel silindir biçimdeki aşağıdaki kaplar kendi içerisinde eş aralıklarla ölçeklendirilmiştir diyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Burada neyi görüyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça var değil mi? Tamam. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 8 parça var. Şekil 1'deki suyun hacmi şekil 2'deki suyun hacminin 3 katıdır. Şimdi arkadaşlar 3 katıymış. Burası mesela bütün hacim n olsa, burası k olsa, n bölü n bölü 8 çarpı kaç parça var dedik? 1, 2, 3, 4, 5. 5 n bölü 8. Burada ise 1, 2, 3. K bölü 8 çarpı 3. Diyor ki şekil 1'deki suyun hacmi şekil 2'deki suyun hacminin 3 katı. O zaman şöyle diyeceğiz. Birincisindeki su 5n bölü 8 ya. İkincisini 3 ile çarparsak o zaman eşitleniyor mu? Evet, 3K bölü 8. Bu 8'leri silelim sadeleştirmeden dolayı. O zaman arkadaşlar 5n eşittir 9K olur. Mesela biz buna ne diyelim arkadaşlar? 5A dersek buna 9A dersek bu çarpımlar eşitleniyor. Yani 45A'ya 45A oluyor. Demek ki n arkadaşlar n eşittir. Mesela ben diyorum ki 9A, K da eşittir arkadaşlar. Ne diyeceğim? 5A. Bu ne? Toplam hacim değil mi? Yani çünkü n bölü 8 almıştım. N toplam hacimdi. K bölü 8 demiştim. K da toplam hacimdi. Tamam. Şekil 1'deki kabın hacmi şekil 2'deki kabın hacminin kaç katıdır? Güzel. Bakın bulmuşuz. Yani N 9A, K 5A. Yani neyin ne olduğunu açıklamıştım. 9A bölü 5A'dan 9 bölü 5 bulacağız dedim ya arkadaşlar. Hani içindeki su miktarını ifade etmeye çalışırken dedim burası 8 parça. Burası 8 parça. Ben bunun hacmini n diyeyim. O zaman n bölü 8 tek bir parçanın olacak. O zaman 5 parça var. 5 ile çarpayım. Bu su oldu. Buradaki su. Burada da arkadaşlar 3K bölü 8 de buradaki su oldu. Sonra bunların bir eşitlik veriyor. Yani bana bir eşitlik veriyor. Kim kime eşit? Bak şekil 1'deki suyun hacmi şekil 2'deki suyun hacminin 3 katıdır diyor. Şimdi o zaman bir eşitlik geldi. Buraya ikinci kaptaki suyu yazacağım ama 3 ile çarptığımda birinci kaptaki suya eşit olacak. Biz buraya her parçasına n bölü 8 dedik. Burada içinde 5 parça var. 5 ile çarptım. Burada da k bölü 8 her parçanın hacmiydi. Bunu da 3 ile çarptım. Böyle bir eşitlik yazabiliyorum. Bunu yazdıktan sonra da 5n eşittir 9k dediğimiz bu n ne k ne arkadaşlar? Bunlar birinci kabın hacmi, ikinci kabın hacmi. Şimdi ben bu böyle bir oran orantı yakaladım aslında. Yani n bölü k'yı aynı zamanda biz 5 bölü 9 bölü 5 de yazabiliyoruz. Yani n 9 iken k 5. Şimdi bir oran veriliyorsa biz şunu söyleyebiliyoruz. Burada bir a çarpanı var. Aslında sadeleştirilmiş böyle gelmiş değil mi? O zaman demek ki bu 9a ise bu 5a diyebiliyoruz. Evet. Güzel bir soruydu. AB birer doğal sayı olmak üzere 5 üzeri 8 eksi A çarpı 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri B eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum ne yapabilirim. Arkadaşlar hiçbir şeyi, yani belki doğru gitmeyeceğim ama ben burada şunu görüyorum. 5 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 2 eksi A çarpı 5 üzeri 6 eşittir. İçler dışlar da yaparsam 5 üzeri B oluyor. Şimdi arkadaşlar burada 5 üzeri 6 parantezini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. 25 eksi A oluyor. Eşittir 105 çarpı 5 üzeri B oluyor. Burada bir sadeleştirme bir şeyler benim bulmam lazım. Yani şunun ben 35 çarpı 3 olduğunu biliyorum. 35 çarpı 3 çarpı B 5 üzeri B eşittir 5 üzeri 6 25 eksi A. Bakın arkadaşlar ben bunları yazdım. Ezbere gidiyorum. Yani bir yere geleceğim mi gelmeyeceğim mi bilmiyorum. Şuradan bir 5 çarpı 7 çarpı 3 çarpı 5 üzeri B geldi. Değil mi? Eşittir 5 üzeri 6 çarpı 25 eksi A geldi. Şimdi bu bir tane 5'i götürdüm. Şuradan da bir 5 gitti. 5 üzeri 5 geldi arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada ne kaldı? 21 çarpı 5 üzeri B eşittir 5 üzeri 5 çarpı 25 eksi A. Şimdi arkadaşlar burada nasıl olacak da eşit olacak. Ancak burası 21. Burası da 5 üzeri 5 olursa bence iki taraf eşit oluyor. O zaman A'yı 4 alabilirim. B'yi de 5 alabilirim. Hani ancak bu durumda eşit gelir. Yani böyle bir eşitlik kurduğumda değil mi? Toplamlarda 9 olur. Yani herhalde doğrudur. Şimdi soru 3. Bir pozitif irrasyonel sayının elemanı olduğu uç noktaları doğal sayı olan. Bu ne demek? Bir pozitif irrasyonel sayının yani elemanı olduğu uç noktaları doğal sayı olan en dar aralığa. Kök 13 arkadaşlar. Kök 13. En dar yani uçları ne demiş? Uç noktaları doğal sayı. O zaman kök 13 arkadaşlar 9 kök 9 ile kök 16 arasında ya. Burası 4, burası 3. Bunu söylemek istiyor. En dar aralık burası oluyor. İrrasyonel sayının evi deniyor. Tövbe tövbe artık daha neler çıkardılar. Örnek pi sayısı işte 3 ile 4 aralığının elemanı olduğundan pi sayısının evi 3 ile 4 arasıymış. Kök 13'ün evi de arkadaşlar 3 ile 4 aralığıymış falan. Buna göre diyor ki kök 100 artı kök 10 artı kök 101 irrasyonel sayısının evi aşağıdakilerden hangisidir? Al başına belayı. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapabiliriz? Acaba içerideki sayı şu olduğu için biraz kafa karıştırıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kök 10 artı kök 101 evi. Yani 101'in evi tamam. 101 10 ile 10 ile 11 arasında değil mi?
101. Şimdi bu 10 ile 11 arasında çıkarsa 10 ile toplanacak kök 20 gibi bir şey olacak arkadaşlar. Ya da kök 21 olacak. Evet, biz bence böyle düşünelim. Yani bu 101 sonuçta arkadaşlar 10 ile 11 arasında olduğunu biliyoruz. Hatta 10'a çok yakın arkadaşlar ya. Yani ben şöyle düşüneceğim. Hani kök 10 ya artı 10 diyeceğim arkadaşlar. Sonuçta kök 101 yani kök 100'e çok yakın olduğu için 10 çıksın, hadi kök 20 olsun. Yani burada ne kadar değişebilir ki bu? Hani kök 20.01 olsun hadi. Bunu kimin arasında arkadaşlar? Kök 16 ile kök 25'in arasında. Yani 4 ile 5 arasında. Bence çok şüpheye düşmeye gerek yok yani. Hani içeride işte 101 var falan, korkmaya hiç gerek yok. Hadi gidelim. Soru 4. Fatma yukarıdaki verilen tam sayılardan farklı 3 tanesini çarpıp sonucu defterine yazacaktır. Aferin Fatma. Buna göre Fatma'nın bulabileceği en büyük ve en küçük sonuçların toplamı kaçtır? Yani en küçük sonuçları bulmak için arkadaşlar şunları çarpalım, değil mi? 20 olsun mu? Sonra eksi 4 ile çarpalım mı? Eksi 80 gelsin. En küçük bence bu arkadaşlar. En büyüğü bulmak istiyorsam da şimdi ne yapabilirim? Mesela şunları çarparım 12 gelir. Bir de 5 ile çarparım 60 gelir arkadaşlar. Bence en büyüğü bu olur. Toplamı kaçtır diyor. Allah Allah. Toplamı eksi 20 arkadaşlar. A şıkkı. Soru 5. X, Y, Z reel sayılarının mutlak değerleri aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde gösterilmiştir. Evet, mutlak değerleri gösterilmiş arkadaşlar. X artı Y'nin sıfırdan büyük olduğu söyleniyor. X ile Y'nin sıfırdan büyük olduğu söyleniyorsa arkadaşlar, yani Y o zaman negatif değildir arkadaşlar. Negatif olsa X'i tarumar eder. Yani X negatif olabilir, pozitif olabilir. Ama ben Y'nin kesinlikle pozitif olacağını düşünüyorum. Çünkü mesela biz bu adamı negatif yaparsak, şurada toplamaya kalkarsak, yani X pozitif olsa bile sonuç negatif çıkardı. O zaman Y kesin pozitif. Tamam. Şimdi diyor ki Y ile Z de arkadaşlar yani negatifse Z kesin negatif. O zaman X şu ikisi de olabilir. Tamam. Y'nin pozitif, Z'nin negatif olduğundan eminim. Olduğuna göre X, Y sayıların işaretleri sırasıyla hangileri olabilir? Ha, güzel. Yani X, şimdi X bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. X'te sıkıntı yok ama Y'nin pozitif olduğundan eminiz. Yani buyla bu kalıyor. Z'de bundan bu kalıyor. Tamam, 2, 3 arkadaşlar. Bravo, yaptık vallahi. Devam ediyoruz. N tane top. Altlarında numaraları yazılı 5 kutuya dağıtılıyor. Hadi dağıttık. N tane. N top. Tamam. N top sayısı. Tamam. Her kutuya en az numarası kadar top konuluyor. En az değil mi? En az. Yani 1 top, 2 top, 3 top, 4 top, 5 top var. Ha, burası 50 top da olabilir. Kutulardan birinde 10 tane top olduğu bilinmektedir. Kutularından birinde 10 tane top olduğu bilinmektedir. Tamam. Buna göre n sayısının en küçük değeri kaçtır? En küçük değeri. Ha, en küçük değeri diyorsa arkadaşlar, En küçük değeri, en küçük değeri, en küçük. Tamam, tamam. Buraya 1 koy, buraya 2 koy, buraya 3 koy, buraya 4 koy, buraya 10 koy. Çünkü buraya 5 koymak zorundasın ya. Onu getir buraya. Bunları böylece küçük tutabilirsin, değil mi? Bence böyle. 10, 14, 17, 19, 20 arkadaşlar. Kesin 20. Devam ediyoruz. AB birer gerçek, gerçek yani. Gerçel sayı olmak üzere. AB gerçel sayı. Tamam, eyvallah. Aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde 4 farklı sayı işaretlenmiştir. Yani A ile B'yi toplamış, burada gelmiş arkadaşlar. Şimdi A mesela, yani A eksi 2 olsa, bu eksi 1 olsa burası eksi 3 olabilir, değil mi? Hani bunlardan mesela bu eksi 1, bu artı 1 olsa burada olmayacak. Tamam, süperiz ya. Bakın bence işaretleri bulduk gibi geliyor. İkisi de A ile B negatif. Çünkü bakın mesela bu eksi 2 alsam, bunu 1 alsam toplamları şurada olacak. Ama ikisini de eksi alsam toplamları şurada olacak. Çarpımları burada olacak. Harikayız. Tamam. Okey, bence çözdük arkadaşlar. Buna göre sıfır sayısı hangi renkte gösterilen bölgededir? Burada değil mi arkadaşlar? Çünkü ben dedim ya eksi eksidir bu. Bundan eksi eksi aldığımızda mesela eksi 5'e eksi 3 alalım. Burası eksi 8 olur. Olabilir. Çarpımlarda 15 olur. O zaman demek ki 0 şurada bir yerde olacak. Evet, sarı. Geçiyorum. Bir doğal sayının tüm rakamları, bir doğal sayının tüm rakamları her bir asal çarpanından daha küçük ise, her bir asal çarpandan daha küçük ise, o sayıya güçlü sayı denir. Hadi bakalım, bir doğal sayının tüm rakamları. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi güçlü sayıdır? Yani 124 arkadaşlar. Diyor ki bak, her bir asal çarpandan daha küçük ise. Arkadaşlar her bir asal sayı, yani bunu kesin iki asal sayı çarpanı var. Onun için çift olmayacak. Hani yani çift olacaksa sadece birlerden oluşması gerekir. Bu değil arkadaşlar. Bu çok güçlü sayı değil. Güçlü değil. 105 35 çarpı 3'tür. Şimdi 3 geldi arkadaşlar. Bu da değil. 91. 91 7 ha 7 13 13 çarpı 7 mi? 70 21. Evet evet. Bu. Bu mu? Hayır. Çünkü 9 7'den büyük. Bu da değil. Dedi ki asal çarpanının daha küçük olacak. Tamam, 36 arkadaşlar. 2 var içinde, geç. 21 7 ile 3 ya. Tamam, bu arkadaşlar. Çünkü 2 ve 1 3'ten de küçük. Okey, devam edelim. Bir ağaç modelinde en altta yazan sayı her dal ayrımına gelindiğinde dal sayısına bölünecektir. Ha, diyor ki 12 ile geldim, 6 6, tamam süper. Bu işlem falan falan. Yanındaki ağaçta 12 sayı, tamam. Diyor ki şekilde verilen ağaç modelinde 1 ve 2 numaralı dalların uçlarına yazan sayıların toplamı 24'tür. He, A Şimdi bakın A ise burada A, B ise B, değil mi? Şurası o zaman şurası 2B, burası 2B, burası 2B, 3'e bölünmüş ya. Burası 6B. Tamam. Bu 2B buraya B geldi, buraya B geldi. Buraya B bölü 2 geldi. Buraya B bölü 2 geldi. A eşittir B bölü 2 oldu. Tamam bize dedi ki ha tamam. A yani B bölü 2 eşittir A buldum. B'de 2 numarada B var. 1 numarada A var. Bu da B bölü 2. Bunların ikisinin toplamı 24 ise arkadaşlar. Yani B artı B bölü 2 24 ise bu 16 mı galiba? Şu 2 2 3B bölü 2 24 24 bölü 1. Sen şundan şunu sadeleştirmeyi biliyor musun? Bunlar sadeleşiyor ya 8. B eşittir 16. Tamam. A kaçtır? B bölü 2'dir 8. Abu dur. Aha şunu soruyor. 6B. B 16 idi. 6B demişiz. 60, 36, 96 arkadaşlar. Soru 10. A, A, B, B, A, B, B, A. İki basamaklı doğal sayılardır. Güzel, tamam. BA yaşında olan biri 18 yıl sonra AB yaşında olacaktır. BA yaşında olan biri 18 yıl 18 sonra AB olacaktır. Tamam 10B artı A artı 18 eşittir 10A artı B. Burada 9B artı 18 eşittir o 9A. 9'a her tarafı 9 parantezine al. B artı 2 eşittir 9A. A'lar gitti, 9'lar gitti. Arkadaşlar B artı 2 eşittir A geldi. Tamam. BB yaşında olan biri kaç yıl sonra AA yaşında olur? İki basamak doğal sayılardır. BA yaşında olan biri 18 yıl sonra AB. Şimdi arkadaşlar yani şöyle bir şey diyebiliriz. Mesela B3 olsa A5 olur diyelim. Ben böyle varsayalım. 33 yaşında olan birisi kaç yıl sonra ne olacak? AA 55 mi? 55 değil mi? O zaman 55'ten 33'ü çıkarttığımızda 22 geliyor. Ben ne bileyim herhalde doğru. A büyüktür B olmak üzere iki basamaklı AB doğal sayısının rakamları toplamının 3 katı. AB doğal sayısının rakamları toplamının 3 katı. Yani A ile B'yi topla diyor. 3 katını al. Rakamları farkın 5 katına eşit olmaktadır. Eşittir A eksi A büyüktü. A eksi B çarpı 5. 3A artı 3B eşittir 5A eksi 5B. Tamam, ne diyor ki? 2A bu 5B'yi karşıya at, 8B B eşittir 4B eşittir A. Tamam. Böyle bir şey varsa arkadaşlar burası 4 iken pardon özür diliyorum. B eşittir 1 ise A eşittir 4.
B eşittir 2 ise A eşittir 8. Tamam. Buna göre BA sayısı, yani BA sayısı da 14 olabilir. Bir de 28 olabilir. Bu ne demek? 7 ile tam bölünür. Bu bölünüyor arkadaşlar. 4 ile tam bölünür. Hayır. Çünkü 28 bölünüyor ama 14 bölünüyor. Bir çift sayıdır. Evet, bir çift sayıdır. Kesinlikle doğrudur. Valla A büyüktür B, A, B doğal sayısı. Evet, bence böyle yani. 4, 5 lira. Tamam. Kesinlikle doğru. 1, 3 arkadaşlar. Şu E şıkkı. Devam ediyoruz. A, B, C birer asal sayıdır. Geldik yine asal sayıya. A, B, C asal sayı. A, B, C asal sayı. A, B artı A, C eşittir 32. Kesin burayı bir A parantezine almak farz. Şimdi 32. Arkadaşlar yani A'nın asal sayı olduğunu biliyorum. Burası çift gelmiş. Değil mi? 32. Şimdi çift nereden gelir? Çift çarpı tekten gelir. Mesela tek tek olabilir bunlar. Yani 3 ile 5 olsa 3 ile 5 olsa 8. A4 olamaz. B artı C 16 olabilir mi? Bu çünkü çarpımını alabileceği değerler. He, BC çarpımını alabileceği değerler toplamı. Tamam. Mesela ben bunu 2 alsam arkadaşlar buranın 16 olması gerekecek. Yani 16 11 ile 5'ten gelir valla. L BC çarpımı değil mi? Yanlış mı söylüyorum? B 11, C 5, 16, 2 ile çarp 32. O zaman B çarpı C 55 etti. Tamam. Burada çarpımı alabileceği değerler toplam. Bir tane daha var o zaman. Yani çünkü 55 yok. 55'ten de büyük. Şimdi 32 aynı zamanda burayı 16 yapan ve toplamları 16 veren 11 ile 5'ten başka asal sayı var. Ne var? 7 ile 7 ile 16, 9. Bunlar asal değil. 3 ile 3 ile 13. Evet 39. Vay be, vay zorladı ha. 894 var mı? Var. Bitti arkadaşlar.